Orada da kendi ellerimle yaptığım kuyumağı izleteceğim size. Muhteşem bir kahvaltı sofrası izleteceğim size. Ondan sonra buradan Ankaralı hanımlarla mutfaktayız efendim. Haydi gidelim orada. Acılı kuyumak olmaz diyenler ekran başına. İnanılmaz. Alişan orduya gitti, ordu usulü kuyumak yapımını sizler için öğrendi. Ben karıştırayım, siz şey yapın. Ocağın başına geçti, dünyanın her bölgesinden bir araya gelen tavukların yumurtalarından omlet yaptı. Kazların arasında kaldı, eğlenceli anlar yaşadı. Evet, tamam durun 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 durun. Karadeniz bölgesinin birbirinden güzel, iştah açan lezzetlerini sofralarınıza getirmek için yollara düşen alışan, soluğu kuymak yapmak için ordu da alıyor. <laughs> Özellikle kahvaltı sofralarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan kuymağın yapımını ordulu Hakan Atabeyoğlu sizler için anlatıyor. Evet, şimdi Hakan abiyle Ordu kuyma yapacağız ama ama en son değişik. O tadını ben atacağım şimdi. Evet. Size tamam. bırakacağım en sonu. Hadi bakayım abi. Biz çok yaptık evet. stüdyoda yaptık, Karadeniz'de çok yaptık. Bakalım evet. Ordu'nun kuyma nasıl düşüyor? Karadeniz'in dillerden düşmeyen yöresel tadı kuymağın yapımına başlıyoruz. Ee, i̇lk başta bakır e, tavamıza yerleştiriyoruz ocağa. Ya ee, yağ, yağ, yağ tereyağı konusunda e, kesinlikle acıma yok. Bayağı koyuyoruz böyle. Bu şekil. Zaten bu işin şeyi tereyağı. Değil mi? Tereyağı tabii her şeye lezzet katar. Tabi tereyağı da kaliteli olması lazım. Karadeniz'de de tereyağı deyince ee, Karadeniz'de Bu yörede Cersi ineklerin e, tereyağısı, sütü her zaman çok iyi olur. Ve bu cersi dediğin bir ine dedi. mı? Evet bir inek kırkı o. Ee, i̇nanın buna e, şu kalınlıkta yağ çıkar üst tabakadan. Yoğurtta bile kaymak. Nerenin neyi bu? İngiltere. İngiltere'den oraya evet. gelmiş inek ya. Evet zamanında gelmiş bunlar. Seni tavuklar ee, gibi. <laughs> Ama tereyağının bakar mısın güzelliğine evet. bak ya. Of. Tereyağımızı güzelce erittikten sonra bir kase süt mısırımızı ekliyoruz. Bu da e, süt mısırı deriz buna. E, tam böyle e, mısır kurumadan böyle süt e, sütlü olur biraz. O şekilde kurutulup ondan sonra fırınlanıp da bu şeklini alır bu. Biraz de karıştır. gerçekten bir şey. Bir şey diyeceğim, suyu sıcak mı koyacaksın, ılık ee, suyu mı koyacaksın? Şimdi kaynar koyarsan biraz daha topaklanma olur. Hı ılık olacak yani bunun suyu. Püf noktalarından biri de budur. Tabii yöreye göre insanlar tabii tercihe göre soğuk tek ama biz de e, ben ılık tercih ediyorum bunu. Kuymağımız ocakta pişerken Alişan geçmişte başarısız olduğu bir kuymak denemesini Hakan Bey ile paylaşıyor. Tamam, ben bunu evde denedim. Bu Böyle evet. hani bunun şeyi uzatmasıdır ya. Evet. Benimkiler evde 5 santim uzamadı ya. 5 santim. İşte onda belki mısırı belki mısır unu belki fazla mısır unu belki fazla kaçırmış olabilirsiniz. Olabilir. Çekmiş de o şişmiştir. Bir bir gibi Alişan ordu kuymağını kendi damak tadına göre hazırlamak için biraz pul biber ekliyor. Biraz da tuz koyuyoruz. Çok koyu da olmasın. Rengi biraz daha açık oluyor bunda. Tuz koyuyoruz. Ben biraz şu tereyağımız tuzsuz biraz. Ben olsun. biraz acı biber koyabilir miyim? Tabii su en sona doğru attıracağım size. Tamam. tamam. İsterseniz şimdi atın. Şöyle minik biraz şey yapayım bakayım. Tamam tamam. Bu birazcık evet. Alişan usulü acıdı oldu. Acılı kuymak oldu. Evet, Alişan Bey usulü. Ee, suyumuzu koyuyoruz böyle. Karıştırıyoruz ılık suyumuzu. Sıra geliyor kuymağın uzamasını sağlayan peyniri eklemeye. Şimdi de kaşarımızı koyuyoruz. Bunu da bol koyalım. Bol koyacağız buna Bol koyalım bakalım. Evet. Çünkü tavamız e, biraz büyüktür. bitti ya, Bunun yapılışı bu kadar. Bunun yapılışı bu kadar tabii tabii. Aynen. Alişan, Hakan Bey'in yaptığı kuymakta peynirin ne kadar uzadığını görmek için sandalyenin üzerine çıkıyor. Bu yemek şeyin adaması bu yemek. 5 kilo 450 gram doğunca maalesef. <laughs> Önce yemek yemek, bu da sonra bana, sonra yapmak. Bu da bana Oo. yapıştı herhalde. Daha da zayıflayamıyoruz istedim. Alişan Bey isterseniz siz böyle... E, ben şey yapayım, siz uzatın burada. bak, bak. Evet. Vay vay. Kesildi. Evet. Ee, çok yükseklisin. Ben karıştırayım siz şey yapın. Karıştır abi. Ben karıştırayım Alişan ilk denemesinde başarısız oluyor. Bakalım ikinci denemede kuyumağımız ne kadar uzayacak? İşte. Evet, vay, vay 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 vay. Uzunluk testi tamamlandıktan sonra daha fazla dayanamayan Alişan hemen kuymağın tadına bakıyor. Bunu şimdi ekmekle mi yenir, şeyle mi? Biraz dikkat edin sıcaktır. Evet. İnanılmaz. Bak acı yakışmış. Yakışmış mı? Acı yakışmış. Alişan Salka Abdülfik Kuzu. Kuymağın tadına bakıldı. Alişan şimdi de dünyanın her bölgesinden bir araya gelen tavukların yumurtasından omlet yapmak için kollarını sıvıyor. Evet şimdi ordu da önce kuymağımızı yaptık. Şimdi de yumurta kıracağım. Ama bildiğimiz yumurtalardan değil, Afrika tavuğu yumurtası. Bu çok sert bir, biliyorsun değil mi? Bu çok sert biliyorsun değil mi? Bak kırılmıyor bak. Bak bak bak. Abi olduk, <laughs> Biz yanlış yumurta Yere <laughs> Tereyağını tavada erimeye bırakan Alişan, kıracağı yumurtaları seçiyor. Bak ne yapayım biliyor musun? Normalci. Bak bir tane mavi, mavi alayım. Bir tane Afrika yumurtası alayım. Aha. Bir tane de bizim normal normal, bak, normal... normal yumurta. Hepsinden kıracağım ayrı ayrı böyle baya türlü gibi bir şey olacak. Hadi bakalım. Önce... Türk tavuğu yumurtasını kırdım. Şimdi Hindistan'ı kırıyorum. Bak bizimki nasıl dağıldı gördün mü? Evet. Şimdi mavi. Maviden kırdım. Evet. En son Afrika'dan kırıyorum. Evet. Çok sert ha. Sert sert. Kırılmaz. Çeşit çeşit yumurtaları tavaya kıran Alişan pişirdikten sonra hemen tadım aşamasına geçiyor. Aa, sana mis gibi oldu. Buna şimdi ekmek pandırmamız lazım. Evet. Şu kök ekmeğinden mi evet. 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 hı. Şöyle. Alişan Bey, tavuklar ne kadar özgür gezerse o kadar lezzet, o kadar lezzet artıyor. Yani mesela 50 metrekareden 100 metreye çıktığı zaman bile 3 metreye 5 metrekare bile hemen lezzet arttırıyor. Müthiş. Bak inanılmaz güzel. Bunu mutlaka bizim ekibe tattıracağım. Çok güzel olur. Ama tereyağı organik olunca evet. yumurtalar organik olunca ortaya değişik bir lezzet çıkıyor. Evet efendim bu kuymağımız. Acılı kuymağımız. Acılı kuymağımız. Bu da işte dünya tavuklarının yumurtalarından yaptığımız piyada yumurtalarımız. Sağında Abi teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Son sağ ol. olarak Hakan Bey'in kazlarını görmek isteyen Alişan soluğu kümesin yanında alıyor ve ortaya bu eğlenceli görüntüler çıkıyor. Evet pompon ördek kafasına dikkat evet. edelim. Alişan Bey bu pompon ördeğimiz. Normalde Türkiye'de olan yerli ördeklerden e, çıkıyor. Yani ne bileyim e, 1 milyonda işte 10-15 tane çıkar. Ondan dişleri erkeklere biriktirdik biz. Bir 30 tane var aşağı yukarı. Ama 100 mı? tane de... 100 tane yumurtadan e, bir iki tane ancak çıkıyor böyle pongon. bu pompon. Bu yumurtası yeniyor mu? Tabii yenir, tabii yenir ama Biraz mesela çok böyle değil? çoraklarda falan olduğu zaman bir tık kokar ama normal yeşillikte yayılıyorsa, temizde su içiyorsa yumurtası normal yumurta gibi lezzetlidir yani. Şimdi evet. asıl yoğundur yani. Asıl ördek ve kazların olduğu yere gideceğiz. Evet. Şimdi onların Orada şimdi bütün çeşitleri görüşürüz. Oradaki cümbüşü görüşürüz. Kaz sürüsü buraya doğru geliyor. Anam, anam bayağı geliyor. Anam. Ördekler de var içinde. Pondol ördekler, gagalar, yerli anam. ördekler. E, bunlar biraz daha evcil. E, e, diğer hayvanlara, kazlarına göre biraz daha evcil bunlar. Böyle insanlara böyle saldırma yok. Bu boynuzları var. boynuzları. E, çin kazları bunlar. Beyaz, ha, çin beyaz ve gri olarak. Geliyorlar bak geliyorlar. E, evet. Beyazları o kadar çok bulunmuyor ama e, grileri var e, ülkemizde. <laughs> ya böyle bir geliş yok. Çok güzel evet. geliyorlar ya. Evet. Buyurun buyurun. Evet arkadaşlar. <laughs> evet. Tamam durun durun durun. Bak durun durun durdular Bak hepsi durdu Bak hepsi durdu Bak çek Hepsi <laughs> <laughs> yine bak Allah'ım yarabbim ya Evet Arkadaşlar bir saniye Bir şey söyleyeceğim durun